Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere Telegram hesabımızı nasıl kapatabiliriz sizlere onu çok basit bir yöntemle göstereceğim. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Telegram hesabımızı kapatabilmek için öncelikle uygulamamıza giriş yapıyoruz arkadaşlar. Uygulamamıza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar burada sağ altta ayarlar seçeneğini göreceksiniz. Ayarlar bölümüne geliyorum. Geldikten sonra arkadaşlar burada en aşağıya iniyorsunuz. Burada gelmemiz gereken yer arkadaşlar Telegram S S S bölümü. Telegram S S S bölümüne tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar burada aşağıya iniyorsunuz. Bayağı bir aşağı iniyorum hatta. Burada hesabınız bölümünü göreceksiniz. Hesabınız bölümünde Telegram hesabınızı silme seçeneği var. üç, dört, beş. beşinci sırada yukarıdan beşinci sırada Telegram hesabınızı silme seçeneğine basıyorsunuz. Burayı dikkatle takip edin. Dikkat ettikten sonra arkadaşlar burada hesabınızı nasıl silerim seçeneği var yukarıda. Devre dışı bırakma linkini göreceksiniz mavi renkle. Devre dışı bırakma sayfasından seçeneğine tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra arkadaşlar böyle bir ekran gelecek önünüze. Burası çok önemli arkadaşlar. Burada arkadaşlar telefon numaranızın başına doksan girmeniz gerekiyor. Sizden cep telefon numaranızı istiyor. Yalnız şöyle bir problem var arkadaşlar. Burada kod sizin telefonunuza değil Telegram hesabınıza geliyor. Onun için arkadaşlar bu sayfadan bir tane daha açmanız gerekiyor. Bu sayfanı, bu sayfayı arkadaşlar böyle bu şekilde kopyalıyorum. Hemen tarayıcımdan arkadaşlar bir tane daha açıyorum bu sayfadan. İki tane açmanız gerekiyor ki kodu görebilirsiniz. Yoksa kodu göremezsiniz. Buradan arkadaşlar evet gördüğünüz gibi tarayıcıdan da açtım. Hemen tarayıcıdan da göründü. Şöyle göstereyim size. Hem tarayıcıdan hem uygulamadan açtım. Burada arkadaşlar tarayıcıdan kodu yani doksanla başlayıp cep telefonu numaranızı giriyorsunuz. Girdikten sonra arkadaşlar mesajın nereye geldiğini göstereceğim size. Girdikten sonra uygulamaya giriyorsunuz. Zaten sizden onay kodu isteyecek. Uygulamada arkadaşlar hemen geliyorsunuz. Uygulamada şöyle sohbetler kısmına geliyorsunuz. Burada arkadaşlar Telegram size sohbetler kısmına mesaj atıyor kodu. Burada sohbetler kısmının kodu aldıktan sonra hemen tarayıcımıza burada onay kodu isteyecek sistem. Onay kodunu da tarayıcımıza giriyoruz ve bu şekilde Telegram hesabımızı kapatmış olacağız arkadaşlar. Videomuz bu kadar da sorularınız varsa arkadaşlar yorumlarda belirtebilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.